Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün evdeki malzemelerle en kolay, en pratik ve az malzemeli dondurma tarifim var. Hemen tarifime başlayalım. iki su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. bir yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim. Ve iki yemek kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. Eğer daha fazla şekerli seviyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ama ben iki su bardağına iki yemek kaşığı toz şekeri uygun gördüm. Ve tadı da gayet güzel oldu. Devamlı karıştırmaya devam edelim. Devamlı karıştırdıkça kıvamı koyulaşacaktır. Bu şekilde olması yeterli. Koyu bir kıvam aldıktan sonra soğumaya bırakalım. Kıvamı gördüğünüz gibi hafif koyu, bu şekilde akışkan bir kıvam olacak. Tamamen soğuduktan sonra bir paket toz krem şantimizi içerisine ekliyoruz ve çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Yaklaşık on beş dakika kadar çırptım. Köpük köpük bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Daha önce paylaştığım dondurma tariflerinden tek farkı daha az malzemeli ve daha ekonomik bir tarif. Daha çok kaymak tadında dondurmalara benziyor. Yani yapacak olanlar evdeki malzemelerle ekonomik ve kolay bir tarif arıyorsa mutlaka bu tarifi denesin. on beş dakika boyunca çırptıktan sonra dondurma kabıma malzememi ekliyorum. Dondurma harcımı kabıma döktükten sonra spatula yardımıyla üzerini düzlüyorum. bir saat kadar buzdolabında donduruyorum. bir saat kadar donduktan sonra yine tekrardan buzdolabından alıp çırpıcı yardımıyla dondurmamı çırpacağım. bir saat sonra dondurmamı buzdolabından çıkardım. Çırpıcı yardımıyla şimdi yaklaşık on dakika kadar tekrardan çırpıyorum. Daha güzel kıvam alması için, pürüzsüz olması için dondurmamı çırpıyorum.
Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde köpük köpük olacak. Tekrardan bir spatula ile her tarafını düzlüyorum ve buzdolabında en az dört beş saat kadar donduruyorum. Dondurmamızı servise alabiliriz. Dondurma kaşığımızı sudan geçirdikten sonra külahımızı almak için dondurmamızdan alıyoruz. Bu aşamada ben biraz zorlandığım için eşimden yardım aldım. Dilerseniz külahta sunum yapabilirsiniz. Dilerseniz dondurmanızı tabaklarda sunum yapabilirsiniz. Ekonomik, elinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz en kolay dondurma tarifi diyebilirim. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı tatlı ve yemek tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.